Değerli Fenerbahçe TV izleyenleri, sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe ligin son iç saha maçında Antalyaspor'u konuk edecek. Tabii ki bu maçı sizlere anlatacağız ama onun öncesinde Fenerbahçe'nin hafta içinde yine iç sahada oynadığı Türkiye Kupası maçının yarı final maçında Sivasspor'a karşı aldığı 3-0'lık net galibiyeti dilimiz döndüğünce sizlere anlatacağız. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe'nin finalde rakibi Ankara'da 2-2'lik beraberlikle dönen ve toplam skorda 3-2'lik galibiyetiyle Ankaragücü'nü eleyen Başakşehir oldu. Bu programda değil ama muhakkak Başakşehir'de sizlere anlatacağız. Ama onun öncesinde Fenerbahçe'nin yarı finaldeki Sivasspor eşleşmesini ve şimdi de ligdeki son iç saha maçı Antalyaspor'u dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağız. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz efendim. Programımıza Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nda yarı finalde Sivasspor'u elediği karşılaşmayla başlayalım aslında. Türkiye Kupası, Ziraat Türkiye Kupası macerası Fenerbahçe'nin 5. turda İstanbulspor'u 3-1 yenmesiyle başlamıştı. Sonrasında son 16'da Çaykur Rizespor'u 2-1 ile geçen Fenerbahçe çeyrek finalde tek maç usulüyle oynanan son maçta Kayserispor'u 4-1'lik skorla geçip yarı finale yükselmişti ve Sivasspor'un rakibi olmuştu. Sivas'taki maçta bir hafta önce Fenerbahçe 0-0'lık beraberlikle dönerken aslında orada da iyi bir oyunu vardı. %55 topla oynadığı, rakip kaleye 10 şut gönderdiği bir mücadeleydi. Ama son maçta Fenerbahçe iç sahada 0-0'ın rövanşında Sivasspor net bir skorla 3-0'lık sonuçla geçti. Tabii ki maçın öne çıkanları var ama önemli olan Fenerbahçe'nin finale yükselmesiydi ve kupa yolculuğunda kupanın bir kulbundan tuttuğunu söyleyelim Fenerbahçe'nin. Peki Sivasspor maçında neler oldu? Özellikle maçın ilk yarısında daha kontrollü bir Fenerbahçe ve bu yüzden aslında topa sahip ama pozisyon anlamında daha az pozisyona giren bir Fenerbahçe vardı. Fenerbahçe ilk yarı %75 toplu oynarken yalnızca 5 şut gönderebildi Sivasspor kalesine ve bir isabet bulabildi. Ama ikinci yarıya çok daha enerjik başlayan bir Fenerbahçe vardı. İkinci yarıda Sivas kalesine 11 şut gönderdi Fenerbahçe. 4'ünde isabet sağladı ve zaten 3 golü de böyle buldu ve 2 tane de direkten dönen pozisyonu vardı Fenerbahçe'nin. Yani tek yarıda aslında Sivasspor'a 5 gol atabilecek pozisyonlara girmişti. Bununla beraber tabii ki Fenerbahçe'nin sadece isabetli şutları değil, oyun anlamında da yine topla oynadığı, ilk yarıda %75 iken ikinci yarıda %70 topla oynadığı, topa hakim olduğu bir oyun söz konusuydu. Özellikle ikinci golün gelmesinden sonra zaten oyuncu değişiklikleri de gelmeye başladı Jorge Jesus kanadında ve Fenerbahçe'nin rölantiye de alarak rahatça sahadan 3-0'lık zaferle ayrıldığı bir mücadeleyi aslında izledik hep beraber. Maçın bireysel performanslarına da gelirsek İrfan Can kalesini yine gole kapattı. İrfan Can'ın kaleye aldığından beri formu sürmeye devam ediyor. Ferdi güzel oyununu golle taçlandırdı. Çok güzel de bir gol attı. Ferdi'ye ben özellikle bu tarz golleri çok yakıştırıyorum ve skora katkı vermeye de devam ediyor Ferdi. Çok değerli bir oyun oynuyor Fenerbahçe'de bu sezon adına.
Luan Peres'in dönüşü savunmayı da rahatlatıyor. Yani Samet Szalai ikilisinin özellikle arka tarafa kaçırdığı toplarda ters kademelere giren bir Luan Peres görüyoruz ki maçta da benzer bir pozisyonu gördük Luan Peres adına. Bence Rennes maçındaki sakatlığı sezonun da kaderini belirleyen sakatlıklardan biri oldu. Luan Peres bence işin savunma anlamında Fenerbahçe'nin en değerli parçalarından biri. Sivasspor maçında onların önünde Arao oynadı ki çok temiz, çok tertemiz bir top oynadı Arao bu maçta. Gösterişsiz futbolunda bence o da maçın öne çıkan performanslarından birini sergiledi. Ön üçlüde Arda, Zajc ve İrfan Can oynarken Arda 90 dakika sahada kaldı. Arda'yı ne kadar fazla izlersek hepimizin o kadar mutlu olduğunu biliyorum. Zajc da takımı ileride tutan ve Arda ile uyumuyla dikkat çeken bir oyun sahaya yansıttı. Tabii ki maçın öne çıkartacağım bence önemli istatistiği de Valencia ve Batshuayi'nin uyumu oldu. Jorge Jesus maç sonu basın toplantısında da aslında bahsetti bundan. İkisinin sahada olduğu dakikalarda Fenerbahçe'nin özellikle maçları rakip yarı sahada daha fazla oynadığını, Fenerbahçe'nin daha tehlikeli bir takım hale geldiğini Jorge Jesus da onayladı. İkisinin birbiriyle uyumu gayet üst seviyedeydi ki Batshuayi maçın adamıydı bence. Hem attığı gol, yaptığı asist ki King'e de bir parantez açmamız lazım bu noktada. King'e çok güzel bir asist yaptı Batshuayi ama King'in de maç sonu açıklamaları çok değerliydi. Özellikle bu kadar çok sakatlık yaşadığı bir sezonda elinden gelenin en iyisini veremediğinden bahsetti King. Fenerbahçe bu sene sakatlıklardan da çok çekti ama işin hücum kısmında Batshuayi gitti, uzun süre gelmedi. Valencia sakatlandı. King bu oyuncuların alternatifiyken aynı ortamda sakatlıkla boğuştu. Pedro bu sürede şans buldu. Goller attı ama belki bu beklentilere çıkamadı gibi gibi Fenerbahçe'nin özellikle hücum hattında istediği stabiliteyi sağlayamadığı bir sezonda hem Valencia'nın hem Batshuayi'nin ulaştığı gol sayılarına da ekstra bir parantez açmak gerekiyor. Maçın sonrasında oyuna giren oyuncular: King girdi, golünü attı. Rossi oyuna girdi. Dakika 90'da Mert Hakan'la beraber Oosterwolde sahada yer alırken maçın uzatma dakikalarında son dakikada da İsmail Yüksek oyuna dahil oldu ve Fenerbahçe'nin final yolculuğu an itibariyle onaylanmış oldu. Şimdi maç İzmir'de. Başakşehir'le karşılaşacak Fenerbahçe ve sezon aslında orada bitecek Fenerbahçe adına. Umarız Fenerbahçe adına mutlu biten bir sezonu anlatırız sizlere diyelim ve şimdi gelecek haftanın maçına geçelim. Antalyaspor karşısında bizi neler bekliyor hep beraber bakalım. Programımıza Antalyaspor maçı ile devam edeceğiz. Fenerbahçe'de kupa mesaisi bitince lige döndüler geri ve iç sahada Antalyaspor'u konuk edecek takımımız. Antalyaspor'un aslında tüm sezon boyunca deplasman karnesi çok çok parlak değil. Deplasmanda oynadığı 16 maçta 3 galibiyet, 5 beraberlik, 8 yenilgi aldığını görüyoruz ama son dönemde deplasmanlarda form tutmuş bir Antalyaspor var Nuri Şahin yönetiminde.
Son 4 maçta yenilmediler deplasmanda. Konyaspor'la berabere kaldılar 1-1. İstanbulspor'la 3-3 berabere kaldılar. Fatih Karagümrük'ü deplasmanda 1-0 yendikten sonra geçen haftadan önce Ankaragücü deplasmanından Ankara'dan 1-1'lik beraberlikle döndüler. Takımın bir galibiyet hasreti var. Son 3 haftadır galip gelemiyorlar. Karagümrük galibiyetinden sonra iç sahada Beşiktaş'a 3-1 yenildiler. Sonra sırasıyla Ankaragücü'yle 1-1 berabere kalıp geçtiğimiz haftada Başakşehir'le iç sahada 0-0 berabere kaldılar. Nuri Şahin'in aslında oyuncu özelinden ziyade yarattığı bir sistem takımı var. Bu takımın önemli parçalarını da anlatacağım sizlere. Ama bunun öncesinde Nuri Şahin'in özellikle Almanya'daki futbol eğitimine uygun olarak biz Borussia Dortmund'u da hep böyle görürüz. Oyuncuların yıldızlaştığı değil, sistemin yıldızlaştığı bir takım yaratma çabası var. Antalyaspor'un oyuncu kalitesinin tek tek ön plana çıkan oyuncuları elbette ki var ama her oyuncunun sisteme bağlı kaldığı bir oyun anlayışıyla sahaya yayılıyorlar. Nuri Şahin yönetimindeki Antalyaspor sahaya 4-2-3-1 taktiğiyle yayılıyor. Ligimizin favori dizilişi olan 4-2-3-1'i kullanıyor Antalyaspor'da. Kalede Helton oynarken önlerinde her ne kadar Ömer Toprak son maçta sakatlanıp Emrecan'a bıraksa da yerini normalde Veysel ve Ömer Toprak oynuyor. Fenerbahçe maçında son durumuna bakılacaktır Ömer Toprak'ın. Duruma göre Emrecan oynayacaktır. Solda Cemal'i oynarken sağ tarafta Bünyamin forma şansı buluyor. Yine milli takım havuzundan bir oyuncu olarak. Onların önünde takımın bence yıldızı Fernando ile beraber Erdal oynuyor ki Erdal da yıllarca Malmö formasıyla İsveç'te forma giydikten sonra bu sezon gelmişti Antalyaspor'a. Fernando tecrübesiyle hem geride top çıkartan rolde hem de orta sahanın aslında emniyet sibobu olarak bir rolde oynuyor Nuri Şahin ona biçtiği. Hem takımı top dağıtanı, hücuma çıkartanı hem de sıkıntılı anlarda sorumluluk alan oyuncusu oluyor orta sahada. Onların önünde Freddy'yi görüyoruz genellikle. Sağda Endao, solda Larsson'un oynadığı senaryoda yer yer özellikle oyunun ikinci yarısında Doğukan ve Nakajima hamlelerini de görüyoruz Nuri Şahin'den. Merkez forvette de takımın bir diğer yıldızı olan Dünya Kupası'nda da forma giymiş Haji Wright oynuyor. Haji Wright'ın muhtemelen sezon sonu takımdan ayrılması bekleniyor. Çok teklif olduğu söyleniyor. Haji Wright'ın yerine bazı maçların ikinci yarısında da Bertuğ'un oyuna dahil olduğunu görüyoruz. Hatayspor'da üstün bir performansı vardı. Antalyaspor'da forma giyiyor ligin ikinci yarısında o da. Antalyaspor takımına baktığımızda aslında Fenerbahçe'yi kendi sahasında kabul edip hızlı ayaklarıyla çabuk kontraya çıkmaya çalışan bir takım bekliyorum ben Fenerbahçe maçında. Burada hem Endao'nun hızlı getirdiği toplar, Larsson'un hızlı getirdiği toplar ve Haji Wright'ın savunma arkasına sarkıtmaya yönelik pozisyonları sık sık göreceğiz. Özellikle Fernando'nun attığı uzun toplara muhakkak dikkat etmemiz gerekecek bu noktada. Bir diğer taraftan da Fernando'nun dış şut tehdidi olduğunda altını çizelim.
Antalyaspor önce kendi alanında bekleyecek. Fenerbahçe'yi uzun toplarla, kontrataklarla yıpratmaya çalışacaktır. Fenerbahçe özelinde ise özellikle Ömer Toprak'tan gelecek haber çok önemli. Batshuayi Valencia ikilisinin uyumuyla beraber ben Antalyaspor'un en yumuşak karnının net bir şekilde stoper hattı olduğunu düşünüyorum. Burada muhakkak Fenerbahçe pozisyonlara girecektir. Çünkü Arda'nın oyunda olduğu dakikalarda Fenerbahçe'nin rakip yarı sahada daha etkin olduğu, rakip savunmayı çözme ihtimalinin çok daha yükseldiği pozisyonlar görüyoruz. Helton'un da takıma katılmasıyla beraber Antalyaspor savunma hattında bir ilerleme olduğunu kabul edeceğim. Ama Helton'un da özellikle yerden toplardaki zaafından Fenerbahçeli futbolcuların mutlaka yararlanması gerektiğinin altını çizelim. Plase toplardan bir gol bekliyoruz diyeyim ve yavaştan izninizi isteyeyim. Programı iki Opta istatistiği vererek kapatmak istiyorum. Birincisi Enner Valencia'ya ait. Süper Lig tarihinde Fenerbahçe formasıyla bir sezonda en fazla gol atan iki yabancı oyuncudan biri olan Enner Valencia, ki diğerini çok iyi tanıyorsunuz, Alex de Souza'ydı. Şu an Sarı Lacivert'te kulüp adına en yüksek sayıya ulaşan Aykut Kocaman'ın geçmesine, rekoruna ortak olmasına bir gol var, geçmesine iki gol var. 28 gol atmış Valencia'nın. Alex 28 atmıştı, Aykut Kocaman 29 atmıştı. Valencia geri kalan maçlarda bu rekoru geçebilecek mi? Hepimiz göreceğiz. Bir diğer istatistik de Jorge Jesus'a ait. Süper Lig tarihinde hükmen galibiyetler hariç olmak üzere Fenerbahçe'nin başında Jorge Jesus'tan daha yüksek gol ortalaması yakalayan teknik direktör 91-92 ve 92-93 yıllarında Fenerbahçe'yi çalıştıran Slovakya doğumlu Josef Venglos olduğunda altını çizelim. Bakalım Jesus bu rekoru kırabilecek mi? Bu da cebimizde kalsın. Bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunarız. Umarız gelecek bölümde Antalyaspor galibiyetini sizlere anlatmak nasip olur. Gelecek bölüme kadar kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşçakalın.